Evet, İzmir'den bir e, izleyicimiz hatta. Alo, hoş geldiniz efendim.
Alo.
Buyurun.
Selamun Aleyküm. Allah'ın rahmeti üstünüz üstümüze ve Filistinli kardeşlerimiz üzerine olsun. Hocama ve sizlere sonsuz selam ederim. Mustafa hocamı ben çok seviyorum. Çok uzun seneler hocamı dinliyorum. Hatta hocamızın bir e, e, anlattığı hadis-i şerif hiç aklımdan çıkmıyor. Bunu unutmuyorum. E, sadaka ile ilgili Peygamber Efendimiz Aleyhisselam bir gün sohbet ederlerken bir genç geçer oradan. Der ki Ezra Aleyhisselam üç günlük ömrü kaldı fakat üç dört ay sonra tekrar buluşurlar. O genç tekrar geçtiği zaman Peygamber Efendimiz sorar. Hani bunu üç gün sonra canını alacaksın der. Ee, Ezra Aleyhisselam da o gün yirmi dirhem e, sadaka verdi. Allah da onun ömrünü yirmi sene uzattı der. Bu hocamın hadis-i şerifini hiç unutmuyorum. Hocam benim sorum şöyle. Bu hocalarımız sohbetlerinde kadınları
Ben nerede? Ben bir dakika Hacı Ahmet, Hacı Ahmet Bey, ben nerede söyledim onu?
kındırmayın gitsinler. Ama hocam nasıl gideceklerini anlatmıyorlar.
E, a,
İnanın ki mezarlığa geliyorlar yarı çıplak.
e, Ahmet Bey,
Ben ben bunu nerede söyledim?
Bu, bu gene Kanal yedide söylemiştiniz hocam.
Ne zaman?
Ee, bir Ramazan ayıydı. Ama on beş sene oluyor.
Sen başkasıyla karıştırıyorsun.
Yok yok ben sizden duydum iyice hatırlıyorum hocam.
Öyle mi?
Evet sizden duydum ya iyice hatırlıyorum. Hatta ondan sonra damadıma dedim ihayetten. Bunu dedim bir araştır. Ee, internete giriyor. Me- mescitte bahsetmiş bu Peygamber Efendimiz hadis-i şerifi.
Ona onu
Ben sizden duydum iyice hatırlıyorum çünkü ben sizi bulduğum zaman sohbetlerinizi hiç kaçırmıyorum hocam.
ya kaçırmayabilirsin de şimdi söylediğin hadis diye söylediğin söz, bu Azrail aleyhisselam geliyor. Bu kişi e, eceli gelmiş, sadaka verince yirmi sene erteledim diyor, öyle mi?
Şöyle şöyle hocam bak aynen şöyle söyleyeyim. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam sohbet ederlermiş. Ara ara gelirlermiş. Bir günde bir genç oradan geçerken Ezra Aleyhisselam Peygamber Efendimiz'e bu gencin üç günlük ömrü kaldı der. Fakat üç dört ay sonra veya bir miktar sonra gene buluşurlar. Fakat rastgele o genç oradan geçer. Ezra, e, Peygamber Efendimiz sorar. Bunun canını sen üç gün sonra alacaksın der. Ezra Aleyhisselam da aynen şöyle der. O genç o gün yirmi lira sadaka verdi. Allah onun ömrünü yirmi yıl uzattı. Ben bunu bizzat sizden duydum hocam. Yani şimdi duymuş gibi hafızamda.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim. Şimdi ama ben bunu bilmiyorum. Ben senden öğreniyorum.
Yemin ederim ki bak ben hani sizden duydum bunu ama on beş yirmi sene oluyor, bir Ramazan ayıydı gene Kanal yedideydi gene.
acaba hocam bir anekdot gibi bir şey mi anlattınız? Hadis değildir de.
E şimdi böyle bir hadis olsa ben bilirim ama araştıracağım e, Hacı Ahmet Bey.
Tamam. Ben, hocam ben araştırdım onu, internette yazılı mescitte bahsetmiş bu şeyi.
Tamam mı? Bak, internetten hadise bakılmaz. İnter, internetten.
Hayır hayır ben damadıma söyledim, sizden duyduktan sonra araştır dedim. E, bakmış araştırmış mescitte söylemiş.
Ya mescitte söylenmiş diye kaynak olmaz. Kaynak ya Buhari olur ya Müslim olur.
Ha onu, onu ben sizden duydum, sadece Ezai Selam'dan sohbet ettiğinizi duydum ama inan ki, ama benim sorum başka hocam, şöyle bir şey.
Ama bak şimdi. Hayır şimdi Hacı Ahmet Bey, benim söylemediğim bir şeyi bana söylüyorsun, bana tasdik ettiriyorsun.
Hocalarımız
Ben de diyorum ki ben böyle bir şey bilmiyorum. Ben senden duyuyorum ilk defa. Ben şimdi yirmi sene önce söylediğimi de bilirim. Çünkü ben bildiğimi söylerim, bilmediğimi söylemem. İki, uydurma varsa, İslam akaidine ters olanlar varsa ben onları zaten söylemem. Burada senin hadis diye söylediğin şeyde biraz problem var. Bunun araştırılması lazım. Ben söylediğim böyle bir şey hatırlamıyorum. Söylediğimi de zannetmiyorum. Ben böyle bir kanaate de sahip değilim zaten. Ama sen bunu bana isnat ediyorsun. Belki başka hocadan duydun. Hocaları karıştırıyor olabilirsin. Ben hadis hocasıyım. Kaynağını bilmeden, sağlam olmadan bir hadisi söylemem. Önce burayı bir düzeltelim. Senin maksadın o değil. Başka bir sorun var. Ben buna bakacağım. Böyle bir şey var mıymış? Varsa neymiş? Sağlam mıymış? Uydurma mıymış? Hangi kitaptaymış? Haftaya gelir sana söylerim. Oldu mu buradan televizyondan inşallah?
İnşallah hocam.
Tamam.
Evet, hemen sorunuzu alalım Hacı Ahmet Bey.
İnşallah. Bir Ya benim sorum şöyle hocam. Hocalarımız diyor ki sohbetlerine kadınları camilerden ve diyor mezarlıklardan alıkoymayın gitsinler diyor. Ama nasıl geleceklerini söylemiyorlar. İnan yarı çıplak mezarlığa geliyorlar. Sigara içiyorlar. Ondan sonra bak Ebi, Ebi, Ebi Kuliye'nin rivayet ettiği bir hadis-i şerif var. Bir kadın diyor camiye diyor koku sürüp gitse eve yıkanıp da yıkanmadıkça onun namazları kabul değildir diyor. Vallahi ben bunu diyor Resulullah'ın kendi ağzından duydum diyor. Kadınlarımız camiye gidiyor ama bak koku sürdükleri zaman yıkanasıya kadar onun namazları kabul değil diyor ama hocalarımız bunu açıklamıyorlar hocam. Bir de Azap Suresi otuz üçüncü ayetle elli dokuzuncu ayet hocalarımız hiç açıklamıyor. Burada hocalarım soruyor niye bunları açıklamıyorsunuz diyor.
Niye?
Yarı çıplak geziyor insanlar. Bizim elimize ne verirlerse biz onu okuruz diyor. Ama orada süslenip süslenip sokaklara çıkmayın der Azap Suresi otuz üçüncü ayetin ama yarı çıplak geziyorlar. Bu hepimizin sorumluluğu değil mi hocam? Allah rızası için bunlardan bahseder misiniz? Allah'a emanet olun. Hakkınızı helal edin.
Sağ olun Hacı Bey. O zaman hocama diyelim mezarlık ziyaretin adabı nasıl olmalı diye hocamıza soralım, cevabını alacağız.
Hı hı. Şimdi şöyle.
Ee, İzmir'e selamlar Hacı Ahmet Bey, teşekkür ediyoruz. Yine Zonguldak'tan bir izleyicimiz hatta hocam, onu da ağırlayalım mı hocam, ondan sonra cevap verseniz olur mu?
Olur, olur.
Alo.
Alo, merhaba.
Merhabalar efendim. Ercan Çalışır Zonguldak'tan.
Selamünaleyküm.
Hoş geldiniz efendim. Benim de amcamlar var, halamlar var Zonguldak'ta. Onlara da buradan selamlarımı iletiyorum efendim.
Evet. Aleykümselam. Aleykümselam.
Buyurun efendim, alalım sorunuzu.
Evet. Hocamıza bir sorum olacaktı. Hocam iyisiniz inşallah.
Elhamdülillah ala külli hal. Sıvel küfrü ve dalal.
Hocam benim sorum namazlarda, e, dualarda bir yutkunma oluyor hocam.
Evet.
Yani böyle tam e, döndüremiyorum ağzımda duaları. Acaba namazlarım kabul olur mu? Onun çok büyük sıkıntısını yaşıyorum. Defalarca okuyorum ama devamlı kelimelerde yutmalar oluyor hocam.
Ne yapmam gerekiyor?
Bir tane örnek istesek mi hocam?
İyi olur. Nasıl oluyor mesela?
Bir örnek okur musunuz Ercan Bey?
Mesela Elham'ı okusam olur mu hocam?
Olur. Olur. Euzu Besmele ile.
Olur.
Buyurun.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmeddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal mustakim sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayrı mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin.
Evet.
E, yutkunma ol yutkun.
Ya bu şekilde okuyabiliyorum hocam. Yani düzeltemiyorum bir türlü.
Yo, yutkunma olmadı orada ama.
Yani bilmiyorum, ben kafama takılıyor bazı şeyler de. Güzel okudum mu sizce?
Bazen böyle yuvarlıyor hocam böyle.
E, hızlı okuyor. Çok hızlı.
Hızlı okuyor ve yuvarlıyor.
Biraz daha yavaş okuyor.
Aslında yutkunma değil de yuvarlıyor.
وَرَتِّلِ الْقُرْآنَ tertila. Ayet-i kerimede diyor ki Kur'an'ı tane tane okuyun. Yutmayın, hızlı okuma.
Evet.
Yavaş oku. Konuşurken de normal konuşuyorsun, yavaş konuşuyorsun ama Kur'an okurken hızlı okuyorsun.
Evet hocam. O zaman biraz daha yavaşlatacağım inşallah.
Bunu bir, bir yavaş daha oku bakayım. Yavaş yavaş.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah Rabbil alemin.
Yut, bak şimdi yuttun işte.
Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin.
Bir dakika, bir dakika.
İyi.
Evet.
Hızlı, hızlı mı okudum hocam?
Bir dakika. Yuttun. Yani elhamdülillahi, oradaki lillahi ol çıkmadı. Elhamdü Rabbil Alemin dedin.
Evet hocam işte.
Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Bir tekrar eder misin?
Elhamdülillah. Bismillahirrahmanirrahim.
Hı.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal mustakim sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayrı mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin.
Veleddalin değil. Bak şöyle yapalım. Ee, ben söyleyeyim, sen de içinden tekrar et.
Tamam hocam.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Sen de tekrar et şimdi.
İçimden tekrar ediyorum hocam.
Tamam, iç, biz de duyalım.
Eyüzü billahi şeytanirracim.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Bak benim dediğimi yap, söyleyeceksin. Benim demediğimi demeyeceksin. Benim dediğim gibi, benim dediğim gibi iyi dinle ama.
Tamam hocam. Tamam hocam.
Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Eyüzü billah diyemiyorum hocam. Şimdi biraz da heyecan yaptım yani.
Doğru, doğru.
Evet, evet. Evet.
Biraz da heyecan yaptım.
Böyle biraz bir hoca bulacaksın, çalışacaksın. Oldu mu Er, Ercan Bey?
Tamam. Ama bu şekilde devam edeyim değil mi namazlarıma göre yani?
Ee, yani biraz tehlikeli bir hoca.
Hocam sehiv secdesi yapsa olur mu
Ya,
Yok, kıraatte sehiv secdesi kurtarmaz, mana ters olur vesaire.
hocam? Evet.
bazen bazen yapıyorum. Seyir secdesi de yapıyorum böyle şeyde kaldığım zaman.
Kıraat, namaz surelerini düzgün okuyacağız.
Tamam hocam.
Çalışacağız. Bir hocanın önünde diz çökeceğiz rahle-i tedrisle.
Ders alacağız.
Vakit ayıracağız. Bu Kur'an-ı Kerim Allah'ın kelamı. Güzel okuyacağız İnşallah.
Doğru söylüyorsunuz hocam. Tamam hocam. Tamam hocam inşallah.
Peki Zonguldak'a selamlar efendim. Hayırlı günler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.